Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbih. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ellezî qîle fî şe'nih inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala âlihi ve ashabihi ellezîne izâ asâbethum musîbe kâlû inna lillah ve inna ileyhi râci'ûn. Sadakallâhul azîm. Cenab-ı Hak muhterem hocamıza rahmet eylesin. Tabi burada kendisini yakinen tanıyan, bilen hocalarımız var, büyüklerimiz var. Biz şu anda Fatih Müftülüğü görevini ifa etmemiz vesilesiyle hocamızın cenaze namazını kıldırdık. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Tanıyan, bilen hocalarımızdan hem Din Görevlileri Dernek Başkanımız, büyüklerimiz var burada, Ali Rıza Hocam var. Belki ifade etmek istediği hocamın şeyler olabilir. Hissiyatını almak için hocalarımızdan varsa dostu birebir yakından tanıdıkları bir iki kelam alınabilir. Ben hocamı efendim Fatih Müftülüğümüzün camileri konusunda, o kitapçık konusunda özellikle uzun çalışması olduğunu, emeği olduğunu biliyorum. Sağır ve dilsiz kardeşlerimize efendim kurslar verdiğini biliyorum. Güzel hizmetleri olan bir hocamız olduğunu biliyoruz. Rabbim inşallah bu şekilde peşimizden bizlere de hüsnü şehadet, güzel şahitlik edecek sizin gibi değerli büyüklerimizi, kardeşlerimizi nasip eylesin inşallah. Bu vesileyle tekrar hocamıza Rabbim rahmet eylesin. Evet, kime alalım hocam?
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah.
Aziz kardeşlerim, muhterem hocalarım, 24 yıldır onun yazılı vaazlarından ve sözlü nasihatlerinden müstefid ve müstefiz olan bir kardeşiniz olarak o vaazın, o güzel insanın musallada şimdi cenaze namazını kıldık ve son görevlerimizi ifa etmek üzere burada hazır bulunuyoruz. 24 sene önce İstanbul'a geldiğimde koltuğumun altına bir dosya iliştirdi. Burada dedi benim yazdığım vaazlar var. Senin hitabetin güzel, bu vaazlardan istifade edeceksin. İstediğin şekilde değiştirebilirsin dedi. Allah kendisinden razı olsun, Rabbim rahmet eylesin. Ufkumu açtı. Ben Hakkı Hocam'dan gerçekten çok güzel şeyler öğrendim. Biraz önce muhterem müftümün ifade ettiği gibi Fatih Müftülüğümüzün en zor zamanlarında sadece camileri gezme değil, müftü vekilliği, muhakkiklik, murakip vekilliği, babalık yaptığı, abilik yaptığı günleri çok iyi biliyoruz. Hocalarımızın en darlandığı bir anda bile Hakkı Hocamızın yanına götürürdük kardeşimizi. Hakkı Hocam o güzel sözleriyle, tecrübesiyle o daralan gönüllere rahatlık getirir. Hocam Allah'ın izniyle sonu selamet, rahat ol ama şöyle şöyle de davran diye nasihatlerde bulunduğunun şahidiyim. Dolayısıyla bugün burada gerçekten duayı yapmak üzere ben Emin Yiğit abime teklif edince koluma girdi, dedi ki Metin hocam ben çok duygusalım, duayı yapamayacağım dedi. Ben de tam tersi düşünüyorum. Bugün burada gözlerden yaş, gönüllerde hüznün olmasını istiyorum. Çünkü biz Hakkı babamızı ebediyete uğurluyoruz. Ben ve benim yaşım ve sonrası için Hakkı Baba, Emin abim, Mustafa Uyar abim ve diğer büyük hocalarım için de çok sadık bir dostu ebedi hayata uğurluyoruz. Öyleyse bugün burada iki damla gözyaşının, gönlün hüzünlenmesinin bir mahsuru yok. Hakikaten güzel hatıralarla aramızdan ayrıldı Hakkı Hocam. Ayrılırken hastalığı da, hastalığındaki yaşadıkları da her şeyi birer ibretti. Öyleyse muhterem hocalarım, kıymetli büyüklerim, aziz kardeşlerim, arkasında yıllarca namaz kılan Balipaşa ve civar camilerin cemaati olan kardeşlerim, Hakkı Baba'yla ilgili söyleyeceklerimiz elbette çok. Burada biraz önce müftümüzün beyan ettiği gibi aslında konuşması gereken muhterem hocalarımız var. Ama cenazemiz ofa gidecek. Ambulans gasilhanede bekliyor. Öyleyse bekletmeden son vazifelerimizi yaparak Hakkı Babamızı uğurlayacağız. Diyorum ki Hakkı Baba'yı biz halu hayatında iyi bir muvahhid, İyi bir mücahit, iyi bir hoca efendi, iyi bir abi, iyi bir baba, iyi bir komşu, iyi bir dost olarak gördük. Böyle düşündük. Kardeşlerim, Hakkı Baba'yı hal hayatında, kemal-i sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a iman etmiş, iyi bir mümin, iyi bir Müslüman, iyi bir mücahit, iyi bir müvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Ve bir de Hakkı babamıza, büyüğümüze dünyevi ve uhrevi bütün haklarınızı helal ediniz. Dünyevi ve uhrevi bütün haklarınızı helal ediniz. Dünyevi ve uhrevi bütün haklarınızı helal ediniz. Ümid eder, arzu ederiz ki Hakkı babamız da bizlere hakkını helal etmiş olarak Rabbimizin huzuruna varır diyor ve duayı yapmak üzere 40 yıllık dost, Yüksek İslam'dan başlayan bir hukuk, bugüne kadar gelen bir sadakat, Emin Yiğit abim, abim buyurur musunuz?
Allah Celle Celaluhu.
Müftümüze, Sayın Müftümüze ve Metin Hocamıza çok teşekkür ederim. Hakkı Hocam'ı anlattılar. Benim de 46 yıl 10 günlük arkadaşımdır. 10 Ekim 1975'te Yüksek İslam Enstitüsü'nün D sınıfında tanışmıştık. 3 ay sonra da mesai arkadaşlığımız başladı. 76'nın başında ben murakip, o imam olarak Fatih Camii'nde göreve başlamıştı. O günden bugüne çok tatlı günlerimiz oldu. Kimseyi incitmeyen, sigara içtiği halde gençliğinde bizim yanımızda sigara içmeyen, öylesine edepli bir insandı. Çok şakacıydı. Hayatta bir şey aldırmazdı. Hastalıklar geçirdi. Kalp enfeksiyonu, kalp ameliyatı oldu. Kalın bağırsak ameliyatı oldu. Hastanelerde ziyaret ediyorduk, bana mısın demiyordu hastalıklara. Her şeye meydan okuyordu ve takdir ilahinin dediği olur diyordu.
Eyvallah.
Ve nihayet emri hak vakı oldu, ebediyete göçtü, aramızdan ayrıldı. Şimdi üdebanın arasında edebiyattan bahsetmek, hocaların arasında dua etmek zor bir iştir. Ama Metin Hocam ısrar etti.
Ben de kısa bir dua yapmakla görevlendirildim. Müftümüze, hocamıza teşekkür ediyorum. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim.
Amin.
Bi bereketil Kur'anil azim.
Amin.
Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim.
Amin.
Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
İlahi ya Rabbi ya Rabbel alemin. Sana inanıyor, sana güveniyor, senden yardım bekliyoruz. Cümlemize mededi inayetler ihsan eyle.
Amin.
Bizleri, memleketimizi görünür görünmez gaza, bela ve musibetlerden muhafaza eyle.
Amin.
Milletimizin ve bütün insanlığın başındaki virüs belasını def eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, buraya toplanmamıza vesile olan ve son yolculuğa çıkan senin irci emri şerifine, irci ila rabbike radiyeten merdiye emri şerifine muhatap olup aramızdan ayrılan, senin rahmeti rahmanına tevdi eylediğimiz Hakkı hocamıza rahmet eyle.
Amin.
Mekanını cennet eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, kendileri kuvvetli bir hafızdı. Okuduğu Kur'an'ı kendisine en iyisi yoldaş eyle.
Amin.
Fıkıh ilminde, kelam ilminde, tefsir ve hadis ilminde mümeyyiz, temayüz etmiş bir arkadaşımızdı. Zaman zaman Fatih müftülüğümüze de müftülerimiz bunu tespit ettikleri için kendi yerlerine vekil bırakıyorlardı. Ya Rabbi, bu ilimlerle amil olduğuna ben inanıyorum. Kendine kendisi ilmiyle alim olduğu ilimler ve okuduğu Kur'an sayesinde ebedi rahmeti rahmanla gark eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, kendisini Peygamberimize ve ashab-ı kirama komşu eyle.
Amin.
Geride bıraktığı keder dide ailesine, dostlarına sabırlar ihsan eyle.
Amin.
Hakkı hocamdan önce ebediyete göçen anne babasına rahmet eyle.
Amin.
Burada hazır bulunan ve amin diyen cemaatimizin ebediyete göçmüşlerin ruhlarına da Ebediye geçmiş olan ruh, ebediye göçmüş olan ölmüşlere rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senden dilek ve isteyeceğimiz çoktur. Ama hocamızı da fazla bekletmek istemiyoruz. Burada amin denen ve cenaze namazı kılan cemaatimize de sağlık ve afiyetler ihsan eyle. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar eyle ya Rabbi. Milletimize, memleketimize dirlik, düzenlik ihsan eyle. Bize dünyanın ve ahiretin güzelliklerini ihsan eyle. Bizi ve Hakkı hocamızı nar-ı cehiminden azad eyle. Cennet ve cemalinle müşerref eyle. Annemize, babamıza, tüm müminlere rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, özellikle manevi huzurunda bulunduğumuz Fatih Sultan Mehmet Hazretlerinin ve etrafında metfun bulunan ulema-i kiramın, mümin ve müminatın ruhlarında şad eyle. Ya Rabbel Alemin, bizler de Hakkı hocamız haliyle hallendiğimizde bizim için dua edecek, bizim için hüsnü niyette olacak eşler, dostlar edinmeyi, arkadaşlar kazanmayı bizlere ve tüm cemaatimize nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Merhum hocamızın ruhu için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.